Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 ay ve üzeri miniklerimiz için kıymalı çorba yapıyoruz. Evet, çorbamız için malzemelerimiz 1 küçük patates, 1 küçük havuç, yarım soğan, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı pirinç, 2 yemek kaşığına yakın kıyma, 2 su bardağı da su. Evet, tencereme 2 yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Soğan ve sarımsağı ekliyorum. Şöyle birkaç tur çeviriyorum. Havuç ve patates ekliyorum. Ve suyu ekliyorum. Kıymayı da ekledim. Ara ara karıştırarak pişene kadar, su kaynayana kadar pişiriyoruz. Evet, çorbamız kaynamaya başladıktan sonra suda yıkadığımız pirinçleri ekliyoruz. Ve çok az da kimyon ekliyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Pirinçler pişene kadar çorbamı pişiriyorum. Ve çorbamız hazır. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden faydalanabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.